Oradaki demirci evini gidip soyacağım. Aslında soymayacağım ama bugün gidip o adamı öldüreceğim yeni gelen. Hadi bakalım, başlıyorum. Ha, sonra evime geldim. Şöyle bir güzel yatayım. Ay yok ya. Acıktım. Biraz yemek yiyeceğim. Tamam. Şunları alıp biraz pişireyim bari. <clears throat> Tamam, şunları da alalım zaten. Bir şey gerek yok. Belki zombiler gelirse ben onu hemen hızlı pişireceğim. Tamam. Tamam, şimdi içeri girebilirim. Onun için ben de biraz bekleyeyim. Tamam, şimdi o evi, oradaki kişiyi öldürebilirim. Birkaç tane ekmek alalım. Setimi giyeyim bari. Her an bir şey zombiler gelebilir. Tamam. Hı, operasyonumu yapmam lazım. Yani nerede uyu uyu bakalım dürbününe. Şöyle yakından bakayım. Hem içeride yatıyor. Çok iyi. Hemen onu öldürebilirim. Çünkü o benim arkadaşımı öldürdü. Ve polislere arkadaşımı polislere teslim etti. Birazdan polislerden de intikam alacağım. Ha ha ha. Yani kimse benim arkadaşımı hapse düşüremez. Tamam. Şimdi böyle şuradan gideceğim. Yatıyor orada. Tamam. Çok iyi. Bakalım şöyle var mı? Yok. Heh. Tamam, burada ne var? Hemen bir şey saklıyor olabilir. Aynen. Ha, burada demek ki burada saklıyorsun. Tamam, sen gel. Ha ha ha. Evet, bugün çok hastayım. Herhalde dışarı çıkamayacağım ve işimi yapamayacağım. Ama sonunda işimi yapmam lazım. Şimdi çıkabilirim. Ama ben şuradan hızlı hızlı hemen gitmem lazım. Tamam, hızlı geçeyim. Tamam, şöyle gördüm. Kendimi çok kendimi çok iyi korumam lazım. Tamam, şimdi biraz tarlada çalışayım. Uslandı diyor. Aa, çapamı unuttum, çapa. Hemen almaya gidiyorum. Tamam, sonunda çapamı almaya gittim. Hey, buraya bak. Hey, buraya bak dedim. Şuraları ekip biç, sonra da sana maaşını vereceğim. Tamam tamam.
Şunları falan alalım. Şöyle. Tamam. Patates tohumu geldi. Güzel. Bir tane de patates tohumu gelmiş. Şunu şuraya ekelim. on üç tane de burada var. Erzakları benim evime getir. Tamam. Tamam usta. E, evde kalmadı ki. Neyse. Yeniden geri ektik. Neyse diğer kalanı ben sana yardım edeyim hadi. Ee, tamam. Güzel. Ben de kalmadı. Hadi sen devam et. Ama tamam. Siz de oraya koyun artık. Bir su taşıyor. Kaçın. Kaçın kaçın. Ben şimdi su taşıyorum aşağı. Şimdi ben gidip şey yapayım. Durdurun ya. Allah'tan bir suyu durun. Ha bitti. Nasıl bitti? Bir tane şuraya. Tamam. Aferin genç. Bugün maaşını arttırıyorum. Tamam. Tamam. Şimdi bunları da. Abi üzerinden geçmeseniz ya. Ya tamam ya, sen ne kızgınsın. Ya kızgın değilim. Siz bir şey yapıyorsunuz ya. Hadi sen sana yardım edeyim biraz. Heh, ben sen devamını hep bende tohum kalmadı. Ulan herkese tohum kalmıyor. Sonra işi bana. Oha! Ne, nasıl nasıl niye yalan söylüyorsun bakayım? He? Tamam ya be, sen de hemen kızıyorsun. Tamam hadi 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 çalış çalış. Çalış lan. Yerlerini ben ekiyorum hadi. Ha ben ektim, hadi git hadi git. Hadi bas git. Bas git buradan. Hı, tarlayı da ektik. Aa, direkt ektiğimiz gibi geri geliyor. Çok iyi. Hemen ekelim. Abi bit, usta bitti. Tamam gel. Benim evime. Öf ya, öf ya. Usta senin evinden ne uzakmış. Lan evime gelsin bir de uzak diyor ya. Tamam tamam. Sen, senin sesin de çok değişik ama. Şu mu? Evet o benim evim. Gir. Ben aslında dışarıda insan onları içeri koy. Ya senin sesin nereden geliyor acaba? Neyse. Ben sadece görünmez oldum bu kadar. Ama ben bir yere gideceğim. Hmm.
Piş, piş. Aa, hayır, nasıl elimden kaçtı, şimdi yatıyor. Şimdi onu öldürdüm. Hey sen kimsin? Git buradan. Tamam. Onu öldürebilirim. O köylüyü de hiç çaktırma. Tamam. Şimdi gidebilirim. İçeride uyu sen uyu. Ama dur. İlk önce öldürmemem lazım. Öldürürsem direkt polisler rapor alır. O yüzden onu kaçıracağım. Gel bakayım buraya. Aa, neredeyim ben? Hayır, neredeyim ben? Neredeyim? Ah, neyse. Ben yatmaya devam edeyim ama. Hayır, ben neredeyim? Ha, neredeyim? Neredeyim? Ah, ne uyuması, ne uyuması. Tamam, sakin olmalıyım. Şimdi. Burada mafya, herhalde mafya saldırdı buraya. Hemen buradan çıkmam lazım ama çıkamıyorum çünkü kapıyı kilitlemiş. Öf, nasıl? Aha, buldum. Buradan gizlice kaçabilirim. Evde, evdeki şeyimi alacağım, kılıcımı. Bu evim ne kadar benziyor? Bu benim evim değil mi acaba? Ha, benim değilmiş. Tamam, şimdi karşıya kadar yürüyerek gideceğim. Ne yapalım? İşte öyle. Tamam, sonunda geldim evime. O mafya da gitmiş herhalde. Tamam. Hadi bakalım. Tamam, ben de şöyle bir evime gireyim. O mafyayı öldürmem lazım. Tehlikeli. Tamam, şuradan gizliden kılıcımı alıp alayım. Yetecek kadar şeyimi yapalım. Kazmamı da şöyle gizliden alayım. Tamam. Şimdi mafya orada. Şimdi mafyayı öldüreceğim. Kalede en son beni kaleye bıraktı. Demek ki kalede o gittiğimi biliyor. Ho ho ho. Ver lan boyalarını, ver lan. Hop, dışarıdan ses geliyor. Herhalde hırsız var. Tamam. Ben şuradan şöyle telefonumu getirmedim ya. Neyse. Zümrüt telefonumu getirmem lazım. Zümrüt telefonum. O en değerlisi çünkü. Zümrüt telefon. Hani telefondan zümrüt işte. Tamam. Bunu öldürmeyeceğim yoksa polisler karışabilir. Tamam. Ay niye zümrüt ya? Zümrüt diyorum. Yanlışlıkla zümrütümü aldım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam. Telefonum burada. Şimdi gizliden o polisi arayayım. Te Şöyle arayalım. Alo polis mi? Evet, ne oldu? Bir tane ikinci yol kö- köyünde bir tane ev, büyük evde hırsız var, çabuk gelin. Tamam, biz geliyoruz, sen git. Tamam. Şöyle onu öldürebilirim. Hı. Hayır şu an. Hmm, nerede? Tamam, işi bitti. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.